Yeni bir video hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Konya'nın en iyi oto anahtarcısı Sarı Sakal Oto Anahtar'dayız.
Wipe, wipe it.
Ve bugün bir günde oto anahtarcı olacağız. Memduh Usta, gidelim yanına. Usta merhaba. Bugün beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba efendim, hoş.
Az bir azim görüyorum bu soğukta, göt kesici bir soğuk var.
Kesinlikle. Su sırtım dondu, gördün mü soğukta?
Harbiden donmuş. Camları siliyorsunuz. Ben bugün korktum açıkçası. Beni sikeceksiniz gibi hissettim.
Biraz.
Hoş geldiniz anahtarcı dükkanım arkadaşlar. Ne sorununuz vardı hemen çok Memnun abi geliyor. Evet, kaç para kazanır bir günlük oto anahtarcı?
Ne yapıyorsun? Kazanıyoruz. Allah bereket versin.
Abi günlük.
<laughs>
Allah nazarlardan saklasın diyerek devam edelim. Abi ne gülüyorsun? Osman abi nereye gidiyorsun? Bana işi öğret ya.
Ne iş öğreteceğim ya? Bu iş herkes öğretilmez ya.
Anahtarcılığı. Abi konseptin amına koydum.
Bunlar anahtar kılıfları.
Anahtarlar var. Kılıf, anahtar kılıflarıymış.
Evet, elindeki B M W.
Ya her şeyi de yapmayın be kardeşim. Telefon. Oğlum beni çeksene ki ben mi konuşuyorum o mu konuşuyor amına koyayım. Allah Allah. Telefon kılıfı yaptınız, onu yapmayın. Bunu da yapmayın amına koyayım ya. Anahtar kılıfı ne kanka? Anahtar. Bu ne abi mesela? Bok gibi amına koyayım.
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Bir daha roleplay yapsana koyarım.
Çeksene oğlum şaka. Şakayı kaçırma kanka. Şakayı kaçırma.
Adamın ağzına sokayım kanka kamerayı amına koyayım.
Adam giderken yapacaksın. Adam giderken ben parayı şu yaptım.
Tamam yap şakayı bir daha yap.
Tamam tekrar çek, tekrar çek. üç bin abi. Oldu mu? Olmaz abi. Olmaz. Çat. Oğlum beni çeksene ama dükkan var boşken beni çek ya. Bağırırken bari beni çek ya. O k- Neyse çay içelim bari. Bardak kalmamış. Bardak bulalım bari. Bu derdanın, şu derdanın, derdan, derdinizi sikeyim. Adama çay verirken niye çekmiyorsun? Çekersen adam der ki lan buna bir rüşvet mi versem amına koyayım. Rüşvet ne oğlum, nereden çıktı? Bahşiş amına koyayım. Ne rüşveti? Abi herkes bildiği işi yapsın ya. Ben şurada yazılım yapacağım. <laughs> Ananı s- Ha bari pil değişimini falan gösterin de bir pil değiştireyim bugün ya. Bana bir şey öğretenin bin yıl kölesi olurum demiş Hazreti Ali.
Gün kıl olacak mı?
Bu pazarlık işi nereye gidiyor abi, yapma gözünü seveyim. Ali de bin yıl köle olmamış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtarcılar bilgileri sır gibi saklıyor ama ben bu sırları çözeceğim. Konya nereye gidiyor? Yani bir selam ver, selamünaleyküm. Allah'ın selamı. Ne zaman esirgez olduk? Esirgez. <laughs> Ustam ne yapacağız? Nedir sorun?
Onun sorunu kumanda çalışmıyor da. Şimdi orijinal kumandası çalışıyor gözüküyor. Araba alıyor ama çalışmıyor. Şimdi yeni kumanda deneyeceğim. Arabadan mı? Anahtardan mı?
Ben anahtardan diyorum. Ver abi sen.
İki parça olur bu. Alt kısmından şu kısmından kastıracaksın hafif. Heh.
Tamam.
Ayırdım. İki pili çıkaracaksın oradan.
Şunu da geri takıyorum abi.
Tamam.
Bunlar hassas şeyler biraz.
Kesinlikle. Kendi aynı.
Bunu da şöyle takalım.
Tamam.
Kumandayı şuradan test ediyorum. Bas tuşunu. Yakın tut. Tamam.
Basayım buna da.
Bas. Tamam. Şu an çalışıyor.
Bu kadar.
Evet.
Abi pirmil değişim falan filan. Buyurun hazır. Ee, fiyat bilgisi veriyorum hemen.
Teşekkür ederim.
yüz elli lira.
Doğru.
Doğru verdim mi harbiden? Alayım o zaman.
Ama
Arabayı mı getir diyor. Getirebilir misin mi diyor.
ha, getirebilir misin abi, ben seni bırakayım.
Ben götüreyim mi?
Vurmayacaksam yere.
Seninle beraber. Abi yani bir adam sürücü vurup vurmayacağını bilir mi arabaya binmeden mi? Kaza yapanlar bilerek mi yapıyor?
Ne alakası var şimdi?
Ne bileyim vurmayacaksan onu söylemeseydin vuracaktım yani.
Yani şoför
Duvarlardan gidiyorum ben.
şey ya, acemi şoför vardır, bir profesyonel şoför vardır ya.
Bana acemi mi diyorsun?
Of of of. Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona
Bu ne oğlum? Ya kulağım dondu kanka, kıpkırmızı kulağım ama. İşini severek yapıyormuşsunuz. Ben öyle duydum. Doğru mu?
Müşteri, müşteri buraya geldiğinde ilk istediğin şey para olmuyor.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Bak şöyle bir şey var. Bir esnaf parayı çok seviyorsa yüzü gülmez.
Sabır herkes diyordur ona. Abi ne oldu bu arabaya?
Şey ya, soğukta direksiyon sesi yapıyor, ısınınca geçiyor.
Şu bu arada pili de ben değiştirdim bunu.
Ne? He.
Onu da belirteyim yani.
Teşekkür ederim.
Yani sesin onunla falan alakası yok. Yanlış anlama. Abartmayın amına koyayım. <laughs> Osman abi sipariş mi vereceğiz yoksa?
Evet.
Bak.
Hadi o zaman sipariş verme. <laughs> O videoyu izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Devam edelim. Osman abi ben, ben de karar vereyim mi?
Neye?
Ne sipariş vereceğimize?
En çok giden ne varsa onu sipariş vereceğiz.
En çok Ford gider abi.
Evet.
O zaman açma.
Şunu mu? Çevireyim mi?
Aynen çevir.
İttireyim mi?
Mesela şöyle yapıyorum. Şunu alıyorsun. Şu ileri geri.
Tamam. Buna basılı mı tutacağız?
Yok. Makine nazara geldi.
Hiçbir şey yapmadım nazarla. Şunu çevirdim yani. Şurayı bile ben sıkmadım biliyorsun değil mi? Şunu çevirdim. Şurayı çeksene kanka, şunu çevirdim dediğim yere. Şunu çevirdim sadece.
Bozuldu şu an makine.
Abi ya makine bozulsa sen benim amma koyardın. O yüzden ben bozulmadığını düşünüyorum şu an. Şaka yapıyorsun, hadi şakayı geçelim.
Gerçekten şu an gerçek bozuldu.
Abi makine niye bozulsun? Hiçbir şey yapmadık amına koyayım. Bozulacaksa servise gönderelim. Kaydı var, hiçbir şey yapmadık. <laughs> Çek şu markayı kurt amına koyarım senin, adam gibi yap makineleri bozulduysa. Oğlum harbi bozuldu ama. Kurt! Atıl. Markayı çektin mi ya? O şakalar marka şaka.
Ama
Tamam.
Allah Allah.
Abi istinatiyi almadığımız için çalışmadı değil mi?
alakası yok. Cidden bak şu an bir sıkıntı var makinede.
<laughs>
Elektrik yok. Ama var.
Abi şimdi harbi bu ilk defa mı başına geldi?
Aynen ilk defa geldi başıma.
İyi oldu, izlenme artar. Ben bir şey yapmam, sen de gördün.
Bir günde anahtarcı olamayacağım.
Abi yapacak bir şey yok. Ben eğer anahtarcı olsaydım, makine şu an bozulsaydı kurta gönderirdim, yenisini isterdim. Abi hadi çalıştırak şunu ya. <laughs>
Bakmam var cidden çalışmıyor. Neden acaba? Şuradan mı? Ha şuradan. Nazar kabloymuş.
Tutuyor.
Tamam, oyna sağa sola. Hadi sana daha öğretici olsun diye o aynı anahtarı dur.
Aynı anahtar hiçbir işe yaramıyor ki abi. Kapat şunu ya.
Kapat.
Tamam.
Aynı şekilde arka tarafında aynı. Şimdi çözüyoruz.
Ya gerek yok arkadaşlarım, öğrendim ya.
O zaman bir
Ben bunu götürüyorum. <laughs> Abi koyuyorum o zaman. Bu benden sana anı. Bunu Ömer yaptı dersin.
oraya asacağım duvara.
Vallahi az. Çünkü ben ileride bir milyon abone olacağım.
Tamam.
O zaman çok reklam yaparsın. Sakla bunu yani. Bir milyon olunca da unuturum sizi, yanlış anlama. <laughs> Arayıp sorma yani. <laughs> Anahtar yapmayı da öğren.
Öyle bir şey de yapamam ya.
Ben orada her anahtar yapabilir miyim? Her araba anahtarını şu makinede.
Yapamaz.
Her araba.
Yapamaz.
Sipariş verdim Osman abi ya. üç beş Ford ver demiştim.
Vermez herhalde. Vermez herhalde ya lan.
Osman da hep işini geciktiriyor ya.
Pilleri değiştireceğim artık.
Pil değiştirimi yaparız, anahtar yaparız.
Osman yaşı biraz büyük değil mi bunun?
He?
Bunun yaşı biraz büyük değil mi?
Yaşı çok büyük ya.
Buna nasıl belli edeceğim bu işi?
Zor.
Ben bir şey söyleyeyim.
Yani
Zor değil mi?
Bir dakika, bir dakika ne oluyor?
yani genç yapalım hadi.
Ben yapayım mı harbiden?
Dağ başında soğuk varmış.
Osman abi tamam bu ama güzel olmamış gibi.
Onun çapaklarını alacağız. Şunu, şunu bir dene bakayım, bir kontağı açıyorum.
Onu nereye takacağız?
Şeyle, penseyle.
Hangi araba?
Okey.
Tıp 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 tıp. Abi müşteri dedim böyle olacak ya, arabayı koyacak gidecek değil mi Ömer?
Evet abi de. Şöyle deneyeyim ya ben ama. Açıyor kontağı.
Açıyor.
Bu kadar abi. Ya anahtarcılık çok zormuş gibi, ne böyle amına koyayım tripler. Çok basit. Ustam açıyor.
Tamam.
Takma işini de ben yaptım usta. Bu Renault'dan kaç para kazanırsak benim ha.
Ayar veriyoruz.
Hadi veren bir sakin nefes al ya. Bir uzaklaş şöyle ya.
Logomuzu da takalım.
Ustam yeni müşteri geldi.
Evet.
Hayda Porsche.
Onu severiz.
Eski dost.
Adamdan param istesem.
Adam Broadway almaya Porsche'de gelmiş değil mi?
Bu bastığın ne?
Pasta.
Rasta mı?
Pasta pasta.
Pasta mı? Makarna yani.
He.
Maksimum şey bilgim öyle mi? Sanayi bilgim.
Yok, İngilizce bilgim derim ben mesela. İngilizce'de pasta makarna ya.
Şimdi makarna ne alakalı bunu anlamadım.
Pasta dediniz abi yani. <laughs>
Pasta makarna demek abi.
Ya pasta ilk başta Türkçesini düşünmek lazım ya, pasta diye.
Abi yani onun şey olmadığını görüyorum. <laughs> Pasta olmadığını görüyorum. <laughs> Makarna olmadığını göremedim yani. Ya ama kameraman şu şakalara gülmesin ya. Ustam, en sevmediğim müşteri tipi hangisi?
Her şeyi çok soran veya akıl veren.
Bu her anahtarı yapamaz mı şimdi?
Yapar.
Bunlar niye var abi bu?
Merak ettim ustam, niye öyle dövecek gibi bakıyorsun?
Az önce az önce anlattım ya işte.
Ama her anahtarı yapar diyorum.
Her zaman otomatik makine kullanılmalı.
Bu kural mıdır mesela? Her zaman da otomatik kullanmayalım gibi.
Evet.
O her zaman otomatik kullananlar vurduruyordur gibi bir şey mi var?
Yazın ömründen yemesin diyor olabilir mi?
Aç, açıkla.
Olabilir mi? Olabilir mi? Adam sana soruyor, ben usta değilim.
Olamaz.
Olamaz. Ne oldu göt? E oradan bilirmiş gibi konuşma, o müşterilere benzeme bak. Seni Yunan yamulturum burada. Hadi abi burada bir anahtar yapacak. Bu yavaş olduğu için bence bunlar da var. <laughs> O olabilir mi?
Yavaş oldu şimdi daha pratik.
Çok çabuk öğreniyorum abi ya. Arkadaşlar geçen videoda demiştim çok kar yağmasını istiyorum. Çok kar yağmasını istiyorum. Allah beni sevmiyor mu? Niye yağdırmıyor demiştim ama seviyormuş. Çok mutlu oldum bugün. Kar yağıyor bugün. Çok özlediğim bir hissiyattı. Bu arada Beşiktaş'ın yeni transferi de ilk defa kar görmüş o on sekiz yaşındaki çocuk. Ekvador'dan geldiği için. Yani ne hayatlar var siz düşünün. Peki ben şu an niye anahtarcılık yerine şu an dışarıda kar yağışını seyrediyorum? Çünkü yemek yiyici yiyor. Yemek amına koyayım açtan konuşamayacak haldeyim fark ettiğiniz gibi. Yemek diyorum, işimiz bitsin. Yemek diyorum, işimiz bitsin. Abi aç ay oynar mı? Abi açım ya, sabah dokuzda getirdim beni eleman olacaksan ne neyse. Abi ne zaman yemek yiyeceğiz? <laughs> Bizi karalama diyor. Yemek yedirme, çay içtirme adam gibi, sigara içtirme, bizi karalama. Tamam sen işini iyi yapıyorsun da ben senin yanında niye çırak olayım? Anahtarla alakalı çok şey öğrendim videoda da izlediğiniz gibi. Anahtarla alakalı bazı sorularınız varsa buraya gelmeyin. Önce bana sorun. Ben yaparsam yapayım, yapamazsam buraya gelin. Doğru mu? Biz boşuna mı öğrendik amına? Kanka kar o kadar güzel ya ki kapatasım gelmiyor. Şu an çok romantik bir an yaşıyorum seninle. <laughs> Şakaları azaltmam lazım. Annem de izliyor arada. Bu şakalar kötü şakalar. Hadi anneme hak veriyorum yani. Bunlar kötü şakalar. Harbi kar, kar çok güzel bir şey ya. Rabbim ya. Ah, götüme kadar kar olmak istiyorum. Yapıştır. Arkadaşlar sonunda yemeğimizi yedik amına koyayım. Üstüne çayımızı içiyoruz. Peki niye sen hala çalışmıyorsun <laughs> diyeceksiniz. Ana, anahtarcılıkla alakalı her şeyi öğrendim. Artık çalışmaya gerek yok bence. Tamam ben hadi gideyim, ayağa çekeceğim, az kaldı. Çaydan sonra. Ustam biz gidiyoruz.
Tamam. Görüşmek üzere.